Soru 3 arkadaşlar, grafik. Uluslararası otomobil yarışındaki bir aracın hızını metre bölü saniye zamanı saniyeye bağlı olarak ifade eden fonksiyonun kuralı aşağıda modellenmiştir. 11t 0 ile 8 aralığındaymış t değerleri için. 88'de t 8'den büyük ve eşit değerler için. Şimdi bunu şematize edelim ve bakalım ne olacak. Öncelikle hız zaman şeklini çizelim arkadaşlar. Şöyle bir, evet. Öncelikle denklemi çizelim. İkisini bir arada şurada gösterelim. Sonra toparlayacağız zaten burada şekil olarak. Burayı saniye, burası da metre bölü saniye diye. Şimdi bakın, T'ye 0 verdiğim zaman 0'a 0'dan geçecek bir kere. Güzel. Demek ki buradan başlayacağım. 1 verdiğim zaman 11 bak. 1 verdiğim zaman 11. 2 verdiğim zaman 22. Nokta nokta 8 verdiğim zaman 88'miş. Şuradan geçecek, şuradan geçecek, nokta nokta şuraya kadar. Yani demek ki şöyle bir grafiğimiz söz konusu mu? Güzel. Şöyle hatta şöyle gidiyor gibi düşünebiliriz. Şimdi 8 anında 8'den ve büyük değerler içinde 88'de sabit kalıyor. Bak şurası. Şu birincisine G T fonksiyonu diyelim. Diğerine H T fonksiyonu diyelim. Şimdi bu grafik gösterimi yanlış. Neden yanlış? Çünkü bunu şöyle düzelteceğiz grafik gösterimini. Şekil olarak şöyle yapacağız. Şurası 8. saniye seçiyorum. Bu grafik böyle artacak. Ancak şuradan sonra 88 değerinden sonra sabit kalacak. İşte doğru gösterim budur. Yani GT ile HT'nin kesişimini aldığımız zaman grafiğimiz bu hale gelecek. Bu grafiği anlamayan var mı? Harikasınız.